İlyas Hocam, sizi de ben davet edeceğim. Şimdi aslında Barın Bey öyle bir noktaya getirdi ki tartışmayı, bu kısımda sizin de yorumunuzu merak ederim. Şimdi hem Amerika Birleşik Devletleri'nin hem Esad rejiminin hem de Rusya'nın işine gelir aslında böylesi bir seçim ve orada bir karışıklığın meydana gelmesi dedi.
Evet.
Barın Bey, doğru ifade etmiyorsam beni düzeltin lütfen. Hem bu e, tüm dünya açısından, yani tabii ki bölgedeki dengeler, işte Rusya, Amerika Birleşik Devletleri, biz, rejim bir taraftan, ama bir taraftan da gerçekten İçeride yaşananlardan da bahsetti Barın Bey, hakeza Mete Hoca da. Çok da büyük bir baskı var. Belli ki burada gerçekten demokratik bir seçim yok. Yapılmak istenenin önüne geçilebilecek mi?
Evet. E, şimdi önce e, ben bir analiz yapacağım ama analizden önce şunlara belirtmek istiyorum.
Tabii ki.
Amerika Birleşik Devletleri'nin e, Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklama bize şunu diyor. Burada seçim yapmayın demiyor.
Hı hı.
Yaptığınız şey yanlış demiyor. Sadece zamanı değil diyor.
Hı hı.
Amerika Birleşik Devletleri, hatırlarsanız İsrail olayında da aynı şeyi söylüyordu. Yani Netanyahu'ya yapma demiyordu, zamanı değil diyordu.
Erbil'de de öyle dediler ya hocam.
Çünkü evet çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde bir seçim var.
Erbil seçimlerinde.
Seçim kıyamet seçimi. Trump gümbür gümbür geliyor. Şu anda Biden hükümetinin paçaları tutuşmuş durumda.
Evet.
Önce şunu anlamamız gerekiyor ki burada yapılacak olan seçimlere Amerika Birleşik Devletleri karşı değil. Sadece zamanı değil.
Hı.
E, ol, e, gerekli şartlar olgunlaşmamıştır diyor Dışişleri Bakanlığı. Bugün Barzani'den de bir cevap haber geldi biliyorsunuz. Barzani tarafının tarafı da bu seçimin Kürtlerin faydasına olmayacağını, hatta e, aralarında bir kısım ihtilaflara sebebiyet vereceğini, bu yüzden zamanın olmadığını, böyle bir seçimin yapılmaması gerektiğini Barzani taraftarı olan medya bugün gün içerisinde e, yoğun bir şekilde yayın yaptılar.
Evet.
Şimdi biraz evvel Mete Bey bahsetti. Burada ciddi sorunlar var. Deir ez-Zor'da Arap nüfus hakim. Rakka çok problemli bir yer. Şu görmüş olduğunuz haritada sadece Kürtler yaşamıyor.
Tabii Türkmenler var.
Burada Musul, Kerkük, Süleymaniye ağırlıklı Türkmen nüfusu var. Deir ez-Zor kısmında şu bölgeden başlayan yukarıya doğru giden Arap e, hakimiyeti var. Zaten burası komple Arap, Halep bölgesi ama orası şeyin içinde değil. E, ve Kürtler de kendi arasında ittifak edebilmiş değildir. Şimdi böyle bir seçime bu zamanda girilirse, tabii bunlar ittifak etmemiş durumda ama buradaki Kürt gruplarından bir kısmı ya da Arap gruplarından bir kısmı, bir grubu ve Türkmenler Türkiye'ye bakarak hareket ediyorlar. Bir grup Amerika ile beraber hareket ediyor. Bir grup Barzani ile beraber hareket ediyor. <clears throat> Aslında buradaki Kürtler arasında, özellikle Kürt nüfus arasındaki ittifaksızlığın bir sebebi de bu. Şimdi böyle olunca eğer bu şartlar altında seçime gidilirse burada çatışma kaçınılmaz olacak.
Yani e, gruplar, mesela Barzani grubu ya da Türkiye ile daha yakın olan gruplar ya da Amerika'ya yakın olan gruplar arasında bir çatışma durumu ortaya çıkabilir. İşte bu çatışma Suriye'ye yarar, yani Esad'a yarar.
Esad rejimi.
Hem Türkiye'ye de yarar buradaki e, çatışma ve bölünmüşlük durumu. E, bu tabii çünkü onlar kendi arasında ihtilafa düştüğü zaman bu
Türkiye'ye nasıl yarar? Ama Suriye'nin toprak bütünlüğünün bozulması bizim de aleyhimize değil mi?
hayır. Türkiye'nin, Suriye'nin toprak bütünlüğünün bozulması bizim aleyhimize, ama zaten orada bozulmuş bir defakto durum var.
Evet.
Bunların ittifak etmesi demek Suriye'nin toprak bütünlüğünün bozulması demek.
Hı, çatışmaları
Bunların çatışmaları demek Suriye'nin toprak bütünlüğünün korunması demek. Yani, evet, yapılamaması demektir.
yapılamaması yani aslında istenen.
Evet. Şimdi dolayısıyla şimdi burada şöyle bir detay var. Şurada görmüş olduğunuz M dört, M dört yolu dediğimiz bir yol var, meşhur.
Evet.
Biz Türkiye olarak bu yolun üst kısmının da şu bölgede Türkiye'ye yakın Arap, Kürt ve Türkmenlerden oluşan bir e, bölge oluşturmaya çalışıyoruz. Baştan beri yapmak istediğimiz şey bu. Çünkü burada şu bölgede zaten haritaya dikkatle bakılırsa görecektir. Buralar dağlık bölgeler. Şurada Şırnak bölgesi, Mardin bölgesi, buralar dağlık bölge. Bir de burada Hatay bölgesi dağlık bölge. Hatırlarsanız Amanos Dağları dediğimiz yerler buralar.
Evet.
Hatırlarsanız biz tarih boyunca hep terör sızı, nereden sızı dediğimizde ya Amanos'tan sızmıştır ya da buradan Şırnak'tan, Yüksekova, efendimin Zaho kampından vesaire gelmiştir.
Amanos. Evet.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin politikası şu. Şu M dört yolunun, görmüş olduğumuz yolun üst kısmında bize dost bir alan oluşturmak. Böylelikle P K K terör örgütünün ya da U P G adı ne olursa olsun isimleri değiştirseler de bu terör örgütünün Türkiye'ye bir operasyon yapmasını engellemek ve sınırlarımızı güvenlik altına almak. Zaten bunu daha önceki sohbetlerde, dersler, şeyde de, programlarda söylemiştim. E, zaten bizim misak-ı milli dediğimiz milli yeminin de temel felsefesi buraya dayanıyordu. Temel felsefesi buraya dayanıyordu. Fakat biz burada ne yapabildik? Bakın burada Afrin bölgesi, İdlib bölgesi ve şuradaki Tel Abyad ve Resulayn bölgelerine operasyon yaptık. Fakat biz buraya maalesef istediğimiz hakimiyeti sağlayamadık. Özellikle burada en kritik yer Membiç. Her zaman söylüyorum, Membiç, Araplar Membiç diyorlar ama kaynaklarda Münbiç diye geçiyor. Ee, bu bölge çok kritik bir bölge. Öte taraftan hemen aşağıya bakıyoruz. Suriye bu bölgenin en önemli yeri Halep.
Peki o, hoca o bölge niye kritik? Burası ağırlıklı Arap bölgesi.
Evet, Münbiç'in kritikliğini bize anlatır mısınız?
Evet.
Niye kritik?
Arap bölgesiydi ama hatırlarsanız iki bin on birde e, özellikle Kuzey Irak başta olmak üzere bu bölgeden bu tarafa ciddi bir Kürt nüfusu geldi. Ve IŞİD saldı, tabii IŞİD saldırılarından beraber de buradaki Arap nüfusu Türkiye'ye ağırlıklı olarak göç edince bu, bu bölgede çok büyük bir boşluk alan yakaladılar.
Sonra iki bin on birden sonra. Tamam.
Ve buraya yerleştiler. Şimdi buranın kritik bölgesi Halep şehri. Burası oranın tabiri caizse İstanbul'u bir ticaret kenti.
Evet mi?
E, kervan yolları üzerinde. Bir de burada görünmüyor Azez Limanı var. Akdeniz'e bağlantısını sağlıyor. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum.
Şu haritaya baktığımızda çok ilginç bir şey görüyoruz. Rusya ve Amerika. Yani şurada Rusya Suriye'nin arkasına gizlenmiş. Şurada da Amerika Birleşik Devletleri buradaki Kürt oluşumunun arkasına gizlenmiş. <laughs> Şurada da hemen üstte de Türkiye. Yani burada aslında üç tane devlet. Ee, burada bir kilitlenme durumu söz konusu. Biz de ilerleyemiyoruz. Suriye'de ilerleyip topraklarını alamıyor. Ee, Amerika'da e, buradaki Kürt nüfusu ve onlarla beraber hareket eden Arap nüfusu buraya bir bölge olarak oluşturmuş durumda. Şimdi sonuç olarak şunu söylemek istiyorum. Eğer burada şu bölgeler arasında ittifaklar sağlanmadan, Türkmenler, Kürtler ve Araplar arasında ittifak sağlanmadan burada bir oluşum yaparsanız, yani bir seçime giderseniz bu seçim çatışmasız olmaz. Bu çatışma burada kapanmaz yaralar açar.
Sokaklara yansıyacak çatışmalardan bahsediyorsunuz değil mi?
Yansıyacak şeklinden bahsediyorum. Evet, bu kapanmaz yaralar açar. Bu yaralar da burada Amerika'nın oluşturmak istediği bir oluşumu daha baştan e, tabiri caizse kadük bırakır. Bunun için Amerika Birleşik Devletleri diyor ki daha henüz zamanı değil, bekleyin. Olgunlaşsın, belli bir olgunluğa geldikten sonra yaparsınız diyor. Yoksa Amerika demiyor ki orada seçim yapmayacağız.
Ama hiçbir zaman olgunlaşmayacak ki. Yani onların uzlaşıya varması nasıl mümkün olur ki?
İşte zaten şu anda Amerikan askeri diplomasisi burada tamamen bunları uzlaştırmaya çalışarak, yani burada şöyle söyleyeyim. Eskiden Dünya Kupası'na katılan şey vardı, Nijerya milli takımı vardı. Oyuncuların her birisi, kimisi işte Barcelona'da oynuyor, kimisi Milano'da oynuyor vesaire. Yani bireysel anlamda hepsi çok iyi oyuncular olsa, olmasına rağmen bir araya gelip bir takım olamıyorlardı. Şimdi burada her bir kabile ayrı bir şey. Kürt aşiretleri var, kendi içinde boyları var, Arap aşiretleri var. Yani bunların hepsini bir araya getirip bunlardan bir devlet çıkarmak mucize gibi bir şey.
Bir şey söyleyebilir miyim size?
Yani Amerika buna soyunuyor.
Bu Rakka'yı hep işaret ediyoruz biz. Rakka'da geçtiğimiz yıllarda bu Brett McGurk'un da öncülüğünde sürekli işte Suriye'nin geleceği, yok Suriye Yarın Partisi gibi tabela partileri kuruldu. Mesela örgütün düzenleyeceği bu seçimde tırnak içerisinde iki tane ittifak var. Bir tanesinde yirmi iki tane parti var. Tırnak içerisinde tabela partisi. Karşı tarafında da ona muhalefet eden dört partiden oluşan başka bir e, ittifak var. Ama bunlara baksanız e, hani bazı şirketler vardır ya, işte şirketin ismi Masum, Mahmut, Hilal, işte İlyas, Mete'dir ama merkez hep Maslak'tır.
Evet.
Bütün şirketler öyle. Aynı. yirmi altı tane partinin yirmi iki tanesi Rakka merkezli, bir tanesini işte iki tanesini de Kamış'la Seke'ye atmışlar. Yani böyle bir üye bilmem ne şeyi de yok. Yani şimdi Hilal Hanım sorduğu zaman şey der örgüt. Ama bakın yirmi altı tane parti katılıyor. İyi de
E zaten öyle haberler hep öyle çıkıyor. otuz parti girecek diyor.
ya iyi de işte üye sayısı ne?
Demokratik seçim olacak.
Onu söyleyecektim şeye, İlyas Bey'in de katkı olsun diye. Yani üye sayısı ne? Bilmem nesi ne? İrade mirade yok.
Tabii yani Mahmut Bey'in dediği gibi işte seç, seçmenler yedi kantonda sandık başına gidecek, altı büyük şehir, kırk şehir, yüz beş beldede işte seçim yapılacak, otuz siyasi parti katılacak.
Öyle renkli anlatılıyor ki.
Bu partilerin bir kısmı ittifaklar oluşturarak sandığa gidecek.
Avrupa'dan gözlemciler gelecek.
Kadınlar Partisi var.
Nasıl?
Kadınlar Partisi var. Demokratik Kadınlar Partisi de parti var.
Kadınlar Partisi.
Burada iki noktayı temas edip e, kapatmak istiyorum. Birisi Ee, biraz evvel Mahmut Bey söyledi. İran bu bölgede var. İran bu bölgede oyun kurucu olarak değil, yani şu bölgeden bahsediyorum ben. Hı hı. Bu bölgede oyun kurucu değil, oyun bozucu olarak var. Yani onun e, rolü bu ama Amerika, Türkiye ve Rusya burada oyun kurucu olarak var. Yani herkes bir oyunu var burada, oyunu kurmaya çalışıyor. Biraz evvel anlattım. Türkiye'nin bir planı var bu bölgede. Rusya'nın bir planı var. Suriye ile beraber e, eski konumuna almak ve Amerika'nın da bir planı var. Şu görmüş olduğunuz renkli bölgede Amerika'nın planı. Yani burada üç plan kurucu ülkenin tabiri caizse kafa kafaya geldiği, biz buna Meksika açmazı diyoruz. Yani Meksika açmazına düştüğü e, ve sistemin kilitlendiği bir yer var. İkinci temas etmek istediğim şey şu. E, Mete Bey biraz evvel söyledi, Türkiye gerekli duyarsa burada askeri operasyonu yapar dedi. Ben Türkiye'nin şu anda askeri operasyon kesinlikle katılıyorum. Yani başka seçenek kalmadığında Türkiye buraya askeri operasyon yapar ama ben şu anda
Ha, kara değil ama benim bahsettiğim. Kara harekatı değil hocam.
Karar.
Detayını vermeyeyim, anladınız onu.
şimdi şöyle e, burada bir Türkiye'nin şu anda burada askeri operasyondan önce yapması gereken şey, bu bölgede zaten Türkiye ile beraber hareket eden gruplar var. O gruplar üzerinden Türkiye zaten burada bir ittifak kurulmasını engelleyici e, diplomatik görüşmeler, bürokratik görüşmeler yapıyordur ve bu burada önce bir kere bu beraber hareket etme e, senkronizasyonunu bozmamız lazım. Bence Türkiye onu yapıyor. Ama sonra iş daha da ileriye gidecek olursa o zaman belki Mete Bey de biraz evvel altını çizdi ve doğru söyledi. Yani hava harekatlarıyla belki müdahale edilebilir ama ben o aşamaya geleceğini açıkçası düşünmüyorum. Ee, ona da gerek kalacağını düşünmüyorum.
Peki.
Ee, bir şey hatırlatayım.
Tabii.
Barzani böyle bir seçim macerasına girmişti. Bugün mesela Barzani akıl veriyor onlara.
Geçmişte.
Diyor ki sakın diyor bu hatayı yapmayın. Çünkü Barzani de böyle bir hata yapmıştı ve bedelini çok ağır bir şekilde ödedi.
Karim Bey hatırlat.
Şu anda Barzani burada
Bir bize kısaca hatırlatır mısınız? Ne olmuştu o seçim sonrası Barzani?
Barzani burada Türkiye yapma demesine rağmen, Amerika Birleşik Devletleri sakın yapma bu işi toparlayamasın demesine rağmen Barzani şu bölgede bir seçim yapmaya kalkmıştı ve aynı bugün yaşadığımız olaylara benzer olaylar yaşamıştı.
Referandum yaptı tabii. O biraz farklıydı hoca. Yani referandum dediğin bağımsız Kürt devleti kurmaya giden yolu açan bir şeydi. Barzani bir biçimde mecburdu onu yapmaya kendi iç ilişkileri nedeniyle. İkincisi İsrail meselesi çok pratik, şey, somut bir şekilde işin içindeydi.
Heh, o zaman çok güzel bir şey.
Onun için Türkiye'den büyük tepkiler aldı.
Aslında bu da bir referandum denemesi. Çünkü burada eğer siz belediye seçimlerini, tabii ki eğer siz burada belediye seçimlerini
Tabii tabii o da, o da bu da öyle bir şeydir. Oraya giden yoldur.
Başta sözde özerklik, sonra sözde devlet.
gayet sağlıklı bir şekilde yapmayı başarırsanız bu zaten arkasından referanduma bir mani kalmadı anlamında.
Ya sen de sağlıklı yapma şansı mı var?
Ama orada hocam
Evet.
Yani sen bölgeyi alt üst etmişsin, kaotik hale getirmişsin. Şimdi çok temel bir şey söyleyeyim. Siz ikiniz de meseleyi biliyorsunuz.
bir şey söyleyebilir miyim? Unuttunuz onu. O referandum meselesinde e, Irak ordusunun askerlerinin Türk topraklarında beraber ortak manevra yaptığını da hatırlayalım.
Evet yani İran da destek verdi ona bakar.
Manevranın bir sonraki adımı operasyondu çünkü Irak ordusuyla beraber T S K.
İran da destek verdi canım. O, o da o da öyle, o da başka bir şey de.
Manevra yapıyorlardı yani
Evet.
Şu anda Barzani'nin destek vermemesinde bir şeyde biz biliyorsunuz Basra, Bağdat, İstanbul kalkınma
tanklar, hatırlayın.
Tabii.
yolu projesi var.
Bu proje şu anda Irak'ta herkesin yüzünün gülmesine sebep olan bir proje. Yani orada Barzani bize yine destek veriyor. Türkiye ile beraber hareket ediyor ve diyor ki oradaki Kürtlere çağrıda
Ayrıca zaten son altı yedi aydır Barzani P K K'ya saldırıyor.
Tabii ve yasaklı örgüt ilan edildi.
Şeye saldırıyor. Evet. Barzani'ye saldırıyor.